Merhaba çocuklar. Nasılsınız?
Bir.
Oyun mu oynuyordunuz? Aa, kapı çaldı, duydunuz mu?
Duyduk.
Beklenen kargo geldi mi yoksa? Açalım bakalım kapıyı.
Kargo.
Ha, evet, kargo gelmiş. Alın bakalım kargoları. Biri Oğuz'a, biri Güneş Mila'ya galiba. Teşekkür ederiz.
Bunlar ne?
Gelin bakalım. Hadi içeri geçelim. Gel Güneş Mila.
Bunlar ne?
Açalım da bakalım neymiş. Sürpriz hediyeleriniz gelmiş çocuklar. Çok merak ettim ben de. Açın bakalım hediyelerinizi.
Ben kendim açmayı bilmiyorum.
Hadi açın.
Ben bilmiyorum.
Aç bakalım kargoyu neymiş. Açsana Oğuz. Hediyeni açabilirsin teyzeciğim.
Örümcek adam.
Aa, örümcek adam. Örümcek adam kostümü çıktı.
Bakuş.
Aa, sen açmamışsın daha Güneş Mila. O da ne Güneş Mila bakayım?
Aa, bakuş.
Aa, Baykuş Kız kostümü.
Örümcek adam. Artık başka örümcek adamın gerek yok.
Çıkar bakalım. Aa, harika kostümler. Hadi hemen deneyelim çocuklar. Çok heyecanlıyım ben de. Baykuş Kız hoş geldin. Çok yakışmış sana bu kostüm Baykuş Kız. Süper kahramanım. Aa, Örümcek Adam da geldi. Örümcek Adam. Hoş geldin. Harika olmuşsun sen de. Oo, süper kahramanlarıma bakın çocuklar. Yardıma ihtiyacı olanlara hemen koşun, yardım edin, tamam mı?
Ya.
Nereye gidiyorsunuz süper kahramanlar?
Bir tane.